Evet, güzel bir maç sonrası MOSİÇAKAL Tekstil Evka dört maçı. İki takımı bir arada görüyoruz. Evet, Emre senden başlayalım. Evka dört takımının temsilcisi. Buyur.
Buraya kadar geldik. Alnımızın akıyla ilk yarı özellikle mücadele ettiğimizi, centilmence mücadele ettiğimizi düşünüyorum.
Aynen.
Sahada rakip olarak bulunmadık. Dostça e, sahaya o niyetle tamamen çıktık. Hepsi zaten eski. Daha önce tribünlerde seyrettiğimiz abilerimizdi. Aynı sahada mücadele etmenin de e, zevkine vardık. Ben çok zevk aldım. Arkadaşlarım da aynı şekilde. Gönül isterdi biraz daha e, skor avantajını <laughs> elimizde tutabilelim ama onların bu e, tecrübelerine, yeteneklerine engel olamadık. Tebrik ediyorum onları. İnşallah finale kadar emin adımlarla yürür. Orada da gelip izleyip alkışlamak nasip olur. Teşekkür ederim sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Teveccühleri için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Çok teşekkürler Emre. Çok sağ ol.
Valla e, bu lafların üzerine söylenecek bir şey yok.
Evet.
Ben ben <coughs> rakibi ekstra tebrik ediyorum. E, sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. İlk yarı müthiş maç çıkardılar. E, yani bir ara bayağı zorladılar. bir sıfır öne geçtiler. Ama e, bize karşı e, genelde takımlar biraz kapanarak oynuyorlar. Doğru, doğru yapıyorlar aslında. Sonradan çünkü açıldıklarında skor e, farkı ortaya çıkıyor. E, sağ olsun Murat İnce de geldi. İkinci yarı maça yetişti. E, benim yokluğumu hissettirmedi e, sahalarda.
Aynen. Doğru söylüyor.
E, sağ olsun. Ondan sonra e, e, güzel maç oldu.
Mehmet abi yoksa biz varız.
Benim topçularımı da tebrik ediyorum. E, centilmence harika. Güzel bir akşamdı. İnşallah öbür maçımızı da alıp finale çıkarız. Murat'a bırakıyorum sözü.
Evet, tebrik ediyoruz. Teşekkürler başkanım.
Ben de eee, tekrar kardeşim Emre'ydi değil mi ismi?
Emre Emre.
Emre'nin iyi dilekleri için çok teşekkür ederiz Mehmet abinin dediği gibi. Futbol bu. Eee, gerçekten futbol bu. Futbolda yenmek de var, yenilmek de var. Eee bazılarının dediği gibi eee Mosi Çakal Tekstil, eee, hani ben bu lafa eminim hazmedemediklerinden söylüyorlar. Çünkü MOSİÇAKAL Tekstil dediğin takım eee, sadece İzmir'de değil, siz de biliyorsunuz. Türkiye'nin önemli yerlerinde tanınan bir takım. Maç yapılmak istenen bir takım. Ama e, bazı yerler, işte bazı kurumlar kötü göstermeye, kötü lanse etmeye çalışıyor. E, ama onlar buna uğraştık, uğraştığı sürece biz daha iyi yerlere geliyoruz ve daha iyi yerlere geleceğiz. E, dediğim gibi MOSİÇAKAL Tekstil her zaman var. Her zaman da olmaya devam edecek. E, her zaman da daha iyi yerlerde olacak. Bunu göreceğiz. E, karşı takımı tekrar tebrik ederim. Skor farklı bir skor bitti ama hiç bir pislik, böyle hani kötü bir şey yaşanmadı. Zaten yaşanmıyor. İnşallah onlara da önümüzdeki maçlarında başarılar dileriz. Turnuvalarda başarılar dileriz. Mehmet abi e, kendisi bir belinden bir rahatsızlığı var. Uzun bir süre e, top oynayamayacak.
Geçmiş olsun.
Bugün de saha dışındaydı işte. E, başımızda gene. Nerede maç olursa bizi yalnız bırakmıyor. Oynayıp oynamaması önemli değil. Bizim başkanımız, hocamız, her şeyimiz. Ona da teşekkür ederiz. Ben de bugün biraz geciktim. Ee, E, bir yerde bir turnuva maçım vardı fabrikamın, çalıştığı fabrikamın. Ondan biraz geciktim. E, takıma katıldıktan sonra da aynı şekilde MOSİÇAKAL Tekstil e, nasıl devam ediyorsa öyle devam ettik. Güzel maç oldu. Takım arkadaşlarımı da tebrik ederim. Bugün de on Kasım. E, herkesin bayramı mübarek olsun. Bu akşam da e, güzel bir derbi var. İnşallah derbide Fenerbahçe'yi yeneceğiz. Herkese başarılar.
<laughs> Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Tebrikler tekrar.